İşin aslı Tarık. Abicim ben yüreğimden yediğim dayağı anamdan babamdan yemedim ya. Böyle bundan 25 sene evvel benim yaşıtlarım düşüp dizlerini yara yapıyorlardı, geçiyordu ama. Ben mesela o yaşta bir aşka düştüm.
Son bir defa.
O yara bir daha geçmedi yani.
Bir güneşi daha emanet ettim karşıki tepenin ardına. Ömrümden bir gün daha gitti. Merhaba dedim yine hüzünlü bir akşama. Umrumda bile değil artık. Sensiz yaşanacak yıllarım. Zaten sensiz de tadı yok hayatın. Keşke yanında olsaydın da okşayabilseydim sakalını. Son bir defa.
Günlerden sıradan ve sessiz bir gece. Ruhum darlanıyor. Nefes alamıyorum yine. Yüreğimde ince ince bir sızı. Var ile yok arasında gidip geliyor kalbimin atışları. Sensiz yaşamıyor bu hayat. Keşke şimdi burada olsaydın da son bir defa, son bir defa bakabilseydim gözlerine.
Bir an bile düşünemedim. Aklımın ucundan geçmedi gideceğin. Bıraktığın yerde olmasam da özlemle bekliyorum yollarında. Çıkmayan candan umut kesilmez deyip yaşıyorum işte öylesine. Öyle ihtiyacım var ki sana. Keşke tutabilsem ellerini. Son bir defa. Son bir defa.
Yoruldum be sevgili. Dayanamıyorum sensizliğe. Ne bugünü yaşamak istiyorum ne de yarınında gözüm var. Öyle bunaldım ki sokağa çıkıp canımı emanet etmek istiyorum yoldan geçen herhangi birine. Öyle hasretim ki sana. Keşke, keşke görebilsem seni son bir defa.
Son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni.
Son bir defa görebilseydim seni. Son bir defa. Son bir defa.